Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine arazideyiz. Arazide miyiz? Evet arkadaşım şöyle göstersin. Bakın buralarda bir sürü böyle çakıl yığmalar var arkadaşlar. Arkadaşım gösteriyor şöyle. Etrafta bu kadar böyle bir sürü çakıl yığma varsa dikkate alın arkadaşlar. Dikkate alın. Yani bunların hepsi boş olmaz. Evet. Şimdi çubuklarımıza bir yer yakaladık. Her videoda söylediğim gibi. Yanımızda şimdi dedektör olan arkadaşımız da var. Evet, bizi buraya arkadaşımız kiraya çağırdı. Evet, dedektörü var. Bizi niye kiraya çağırdı? Dedektörle koca arazi gezmekle baş olmuyor arkadaşlar. Çubuklarla noktayı koyacaksın ama doğru yerimi tespit ettim, yanlış yerimi tespit ettim diye çubuklarda acemiliğin varsa dedektörle veya görüntülü cihazlarla orada tam noktayı koymak için ikinci bir cihaz kullanabilirsin. Elhamdülillah biz çubuklarımızı elimiz gibi kullanıyoruz. Bizim ikinci bir cihaza ihtiyacımız yok. Onun için hep çubukla geziyoruz. Bugüne kadar beni bir görüntülü cihaz veya bir dedektör kullanırken gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü kullanmadım. Kullansaydım görürdünüz. Nasıl espri? <laughs> Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda dedik ya görüntülü sistem yapıyoruz. E, testlerden geçirdik geçen, testlerden geçemedi. Geçemediği için satışa sunmadık. Bakın her zaman diyorum, işe yapmayan görüntülü sistem olsun, çubuk olsun hiçbir cihazı satmam. Kul hakkıdır dedik, ahirette hesabı var dedik. Evet. Arkadaşlar, görüntülü cihazda arayıp soran arkadaşlar var. Testlerden geçemediği için yazılımcı arkadaşlar çalışmalara devam ediyor. Ne zaman ki testlerden geçer, ne zaman ki istediğimiz sonucu verir, evet o zaman satışa sunacağız. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi şurada YouTube e, videodan önce şey yaptık, tespit ettik. Yine çubuklarımızı tespit edelim. Bakın arkadaşım gel. Çakıl yama burada. Bu da ardıç ağacı veya bir yaşlı. Ama adam tam çakıl yığmanın üstüne koymamış. Bakın kenarına koymuş. Çakıl yığmaya doğru tutacağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Çakıl yığmaya doğru çubuklarımı tutuyorum. Bakın çubuklarımız ne yapıyor? Burayı veriyor. Tekrar tutuyorum. Net görülüyor mu kardeşim? Görülüyor.
Evet.
Bakın. Çubuklarımız buraya veriyor. Evet. Beni tanımışsınızdır mutlaka da. Şapkayı da çıkaralım geçici bir süre. Evet arkadaşlar. Hava soğuk. Şimdi Burada çubuklarımızda derinlik alacağız. Ve dedektör, kardeşimizin elinde bir dedektör var. Büyük başlığını taktı. Tabi dedektörün markasını falan vermeyelim. Çünkü biz burada değişik cihazların markasını yapmıyoruz. Çünkü başka cihazlara kefil değiliz. Sadece kendi sattığımız cihazlara kefiliz. Dediğim gibi çubuğuma yüzde yüz garanti veriyorum. Zerre kadar cesareti olan varsa, inanmayan varsa buyursun gelsin. Her türlü cihazda tespite hazırız. Defalarca söyledik. Bazı arkadaşlar da diyor ki, evet ben diyor geleceğim bir yere altın gömeceğim, onu bulursam diyor çubuk alacağım. Bu arkadaşlara buradan sesleniyorum. Diyorum ki en az yirmi gram altınla gelin. Aşağısını kabul etmiyorum. Çünkü beni imtihan yapmaya geliyorsun, bunun bir bedeli olacak. O yirmi gramı bulduğum zaman alırım. beş kuruş vermem. Bulamazsam da parasını veririm. Buradan net şekilde söylüyorum. Bu şartlara uyarsanız gelin. yirmi gramdan aşağısını kabul etmiyorum. Evet. Şimdi tespit ediyoruz. Tekrar bu tarafa tutalım. Bakın çubuklarımız aynı yere gösteriyor. Evet. Tutuyoruz. Hedefi gördüğü zaman çubuklar ne yapıyordu? İki taraf açıyordu. Açtı. Gidiyoruz arkadaşlar bakın. Bakın net bir şekilde buraya okeyledi. Şimdi burada derinlik alıyoruz. Bazı arkadaşlar derinlik tespitini net göster falan diye videolarda yarım yamalak gösteriyorsun diye yakınmalar yapıyor. Onlara da e, bilgi babında gösterelim. Ha buradan tekrar dile götüreyim. Çubuklar hakkında bilinmesi gereken her şeyi YouTube'da göstermiyorum arkadaşlar. Böyle yarım yarım. Bazılarını eksik gösteriyorum. Bazılarını yarım yamalak gösteriyorum. Yanıma kadar eğitime gelenlere bizzat hepsini gösteriyorum. Bilginiz olsun. Çünkü çubuk kullanmak bir sanattır. Bu sanatı öğrenmek isteyen evet ustasının yanına gelecek. Gelmezse kargoyla alırsa kullanmada sorun yaşar. O zaman da bazı karaktersizlerin yaptığı gibi evet Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor diye video çekiyor. Evet defalarca dedik, buradan onlara hakkımızı helal etmiyoruz. Ama karakterli olanlar kargoyla bizden almış ama karakter sahibi abi çubukları kullanamıyorum diyor, eğitime geliyor. Evet bunlara da buradan teşekkür ediyoruz. Çünkü adamlarda karakter var. Evet arkadaşlar. Evet çubuğumuz okeyledi. Derin, derini alıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın vermedi. Ne yapmamız lazım? Birden sonra yarım yarım gitmemiz lazım. Belki bir buçuktadır. Bir bakalım. Bilginiz olsun, tecrübeniz olsun diye yapıyorum bunları. Çubuk kullanan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir, bakın yarım atıyorum. Evet bir buçukta. Bir buçuktakini dedektör alır mı? Evet burada ne var? Önce onu da tespit edelim.
Evet arkadaşlar bakın. Evet. Burada bir tane böyle küp var arkadaşlar. Bir buçuk metrede. Bunu dedektör net bir şekilde alır. Abi toprak ayarını yaptın mı? Arkadaş diyor ki kendisi biraz tanınmış, meşhur bir arkadaş. Onun için diyor ki ben görünmeyeyim, sesim de çıkmasın, beni tanırlar diyor. Onun için biz sadece dedektörün büyük başlığını göster kardeşim, büyük başlığı. Evet. Büyük başlığı gösteriyoruz. Toprak ayarı yapılmış vaziyette. Buyur gel abi. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşımız taraya taraya geliyor. Evet. Ses duyuluyor mu? Evet abi şu tarafa geç. Evet. O taraflar ötüyor mu? Bak ötmüyor. Evet. Yine gel abi malzemenin üstüne. Bakın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Çekimlerimiz ne dedik? Açık ve net. Ne dedik? Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. İstediği marka görüntülü cihazla, istediği marka dedektörle gelsin. Ama tabii bu üç metrede, dört metrede olsaydı bu dedektör almazdı. Alma şansı yok arkadaşlar. Dedektörler yüzeyseldir. Dedektörler aşağıdaki objenin çapına göre hareket eder. Evet burada üç metrede ee, ne diyeyim? bir buçuğa bir buçuk veya bire bir gibi koca bir e, plaka şeklinde altın olsa evet üç metredekini görür. Ama öyle bire bir buçuk gibi, bire bir gibi koca bir altın var mı toprak altında? Yok. Küpün içinde yayılmış vaziyette değil. Dikey vaziyette duruyor. Küp dik mi duruyor? Dik duruyor. Çapına kadar bu kadar. Bak çubukla çizverdim bu kadar. Evet onları böyle bir buçuk iki metreden alır. Ama bu küp üç metrede veya üç buçuk dört metrede olsaydı bu bunu alamazdı. Buradan da bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz mi? Evet oradan edeceksin abi der gibi sesler duyuyor, e, duyuyorum. Evet edeceğiz arkadaşlar. Bazıları bizi ve çubuğumuzu kötülemek için video, videolar çekip atsa da bunlar bizi yıldıramayacak. Evet yıldıramaz. Çünkü biz işimizi doğru yapıyoruz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Çamur atmak kolaydır. Çamur at izi kalsın politikası çok basit bir şey. Bunlar kul hakkıdır. Allah'tan korkan bunları yapmaz. Benden çubuk alıp da kullanamayan arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar YouTube'da videoların altına yorum yazmakla veya video çekip bizi karalamakla elinize bir şey geçmez. Elinize ne geçer biliyor musun? Benim size hakkım geçer sadece. Benim öbür dünyada günahlarım size yüklenir. Sizin de sevaplarınız bana yüklenir. Bunları bilin. Kul hakkı böyle bir şeydir. Yanıma kadar gelin, yeniden eğitim vereyim. Eğitimden ücret almıyorum. Evet arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki videolarda